Ben birisine bir dini kitap hediye etmek istedim. Bridge oynuyordu kendisi. Benim ilçemde doktor. Ben de bridge oyununu bilmiyorum. Oyunların kralı derler. 52 desteyle oynanıyor. Kralların oyunu satrançmış. Satrançı biraz bilirim de bridge'i bilmiyorum. Kitabın adına baktı. Arapça kelime, ebedi kelimesi geçiyor. Ebedi falan diye. Ben bunu anlamıyorum dedi. Doktor. Ebedi kelimesi ağır gelmiş. Bir de saadet kelimesi geçiyor. O da ağır gelmiş. Sonsuz mutluluk dersem anlayacak. Dedim ki doktor bey, bana başka bir gerekçe söyleseydin sana saygı duyardım. Ama şu oyunu oynamak için 30 tane kelime öğrendim. Kör, trefli, <laughs> pik, karo, grand şilem, sanzotu, kontur, sür kontur falan bir sürü şeyler söylüyorsunuz. Futbol maçını seyredebilmek için öğrendiğin kelimelerin haddi hesabı yok. Penaltı, half time bilmem ne, <laughs> bir sürü kelime taç biliyorsun. Offside. Ama şurada dedim bir hayat memat meselesine dair kitabın adına buradan takıldın ya, kaldı ki tanımadığın kelimeler değil. Böyle bir zihni tembellik size yakıştıramadım dedim ya. Yani doktorluk mesleğini icra etmek için öğrendiğin binlerce kelimeyi saymıyorum. Biraz ciddi olalım. Sakallı Celal Bey ne demişti? Duydunuz mu bilmiyorum. Abdülhamit Han'ın Deniz Kuvvetleri Komutanı'nın oğlu. Hani adamdan bahsediyorum diye bir evliya falan zannetmeyin. Yani hıyarın teki. Yani alkolik, Marksist. <laughs> Yani Müslüman olduğunu da zannetmiyorum. Çok aykırı bir tip. Suratını gören zaten işi rast gitmez. Yolda görsen selam vermezsin. Verse korkarsın, alınır mı falan diye. Öyle bir sakallı bir cins yani. Ama kafası çalışıyor. Acayip çalışıyor. Ondan duyulanlarla yazılan kitaplar var. Ben bir kitap okudum. Sakallı Celal'den işittiklerim yazıyor. Bir gün onun bir lafı geçti karşıma da hayret ettim. Sakallı Celal diyor ki, beyler Tanzimat ilan ettik olmadı. Islahat dedik tutmadı. Meşrutiyet dedik uymadı. Cumhuriyet dedik beceremedik. Galiba biz bu işi bilemiyoruz. Gelin ciddiyet ilan edelim belki tutar. Tanzimat, ıslahat, meşrutiyet, cumhuriyet. Habire sistem değiştiriyoruz. Bir ciddiyet ilan et ya. Bir ciddi ol, ciddi adam ol bir ya. Kütüphane dolusu kitap var burada. Sen öyle sistemle uğraşıyorsun. Başlarım şimdi ya. Akıllı ol biraz. Seninle zaten sistemi, rejimi tartışan yok ki. Orada kavga yok. Kavga şurada. Ben kimim? Ben kimim kardeşim?
Kendimizi tanımakta hep yavaş davranıyoruz. Ama bakıyoruz Avrupa'ya. Hani oraya gezdi geldi Ziya Paşa ne dedi? Dinleri işimiz gibi, işleri dinimiz gibi. Adam İslamiyet ne emrediyorsa ona göre yaşıyor. Dinlerini de kafalarına göre bozmuşlar, bizim işimize çevirmişler. 40 çeşit İncil var ortada. Bize ciddiyet lazım. Kendimizi tanımaya ihtiyacımız var. Bundan 100 yıl önce, bakın şöyle bir örnekle karşılaştım. Bana bir beyit gönderdi talebem. Talebem demekten haz ettiğim güzel bir çocuk. Bu Emrah Gökçe. Belki bilirsiniz. Berceste Beyitler diye sayfa hazırlıyor. Her gün bir beyt ilan ediyor, neşrediyor. Sonra bunları kitap halinde bastırdı. 3 cilt oldu. Aşağı yukarı 5 yıldır devam ediyor. 1500'ü geçti yani. Her gün bir beyt. Meraklısına duyurulur Berceste Beyitler. Bir günde bana özel bir beyit göndermiş. Jest yapıyor yani bana. Beyti bir okudum. Keyfim yerine geldi. Çok usta işi. Şeref zalimlerin varsın çok olsun cevri isyanı, bizim de bir aziz zu intikam Allah'ımız vardır. Hiç duymadığım bir üslup. Şairin adı da geçiyor, Şeref. Ben de sandım ki Fatih Sultan Mehmet döneminde Şeref Hanım isimde bir şair var, odur. Cevap yazdım, teşekkür ederim dedim Emrah'cığım. Ablamız güzel söylemiş dedim. Cevap şöyle geldi, bu abi dedi. Abla değil. Kim dedim, Şeref isimli şair hatırlayamadım. Abdurrahman Şeref Güzel Yazıcı dedi. Ha. O kim? 1978 yılında vefat etmiş. İstanbul müftüsüymüş. Buyurun. Üstelik divanı hiç basılmadan gelmişiz. Yıl 2021. Basılmamış. Neden basılmamış? İlgi yok. Tabii ne yapar, kim ne yapsın canım şimdi falan filan yani. Zaten 70'li 80'li yıllar talihsiz geçti. Kim bakar divan şiirine? Ha sonra da aklımıza gelmemiş. Teveccüh yok, alaka yok. Canım sıkıldı. Böyle bir divan. 20. yüzyılda bir Fuzuli yetişmiş azizim ya. Abartmadan söylüyorum size ya. Abdurrahman Şeref Güzel Yazıcı. Belki yeğenini tanıyanlar vardır. Ömer Güzel Yazıcı Balkan ülkelerine hizmet yapıyor. Şimdi sizinkine benzer hizmetleri var. Efendim, bu divan basılmamış ya. Benim ayarım bozuldu. O günlerde Diyanet Televizyonu'nda programım var ve Ankara'ya gidiyorum haftada bir. Diyanet evinde Kocatepe'de çay içiyoruz akşam. Etrafta göz gezdiriyorum. Birini bulsam da bir sponsor olarak ayarlasam şu divanı bastırsak. Şimdi özel sektöre gitsen bir şey istiyorsun falan diye laf olacak. Kamudan bekliyorum yani. Yan masada oturan Kızılay Genel Müdürünü gözüme kestirdim. Dedim burada para vardır. Bu masada konuşuyorum ben. O masayla ilgimiz yok ama epey bir hayıflandım.
Hadi dedim, özel sektör uyuyor, işi anlayamadı. Kapitalist kapitalist bakıyor. Bizim kamuda da mı hiç adamımız yok, paramız yok, gücümüz yok dedim. İstanbul müftüsünün divanını bastıramadık, bu ayıp da bize yeter dedim. Mahşerde nasıl cevap vereceğiz ele güne karşı falan filan. Epey bir ajitasyon yapınca masadan cevap geldi. Genel Müdür <laughs> İbrahim Bey, hocam anlaşıldı dedi, tamam sponsor biziz bastırıyoruz dedi. Sen faaliyeti başlat. Fakat ağzımda bakla ıslanmaz, sır tutacak değilim ya. Aynı gece canlı televizyon programı var. Diyanet Televizyonu'nda. Yayından ilan ettim. Allah'a şükür dedim, hala dedim mürüvvet bitmemiş dedim, Kızılay dedim, Hilal-i Ahmer Cemiyeti dedim, sahip çıktı, Şeref Güzel Yazıcı'nın divanını basıyoruz dedim, müjde dedim filan falan. Program bitti, saat 12.30. Yatmaya geldim Diyanet evine. Saat oldu 1.30. Tam yatağa gireceğim, telefon çaldı. Baktım, düzgün bir numara. Bende kayıtlı değil. Ama numaranın halinden belli ki bir Türk büyüğüne ait. Yataktan indim, pijamanın <laughs> düğmelerini ilikledim. Buyurun efendim dedim. Hakikaten Türk büyüğü var karşımda. Diyanet İşleri Başkanı. Buyurun hocam dedi. <laughs> Ya bu saatte ne oldu da? <laughs> Abdurrahman Şeref Güzel Yazıcı'nın divanından bahsettiniz televizyonda. Evet efendim dedim. Kızılay bastırıyormuş dedi. Evet efendim dedim. <laughs> Ya müftünün divanını biz bastıralım, ayıp olur şimdi dedi. Emriniz olur dedim ya. <laughs> Emriniz olur. Tabii Kızılay'da bir divan basımı hak olarak duruyor. Yani aklımda bir isim daha var. Tahirül Mevlevi'nin divanını da onlara bastıracağım inşallah da. İşim çok. <laughs> Vakit bulamadım yani. Şimdi yaz tatili falan. İnşallah Eylül ayından itibaren o konu. Ya Tahirül Mevlevi divanını bastırmamışız ya. Bakın size Tahirül Mevlevi'den bahsetsem var ya, buradan 2 saat kalkamayız yani. Bu adam 1951'de vefat etti. Galata Mevlevihanesi'ndeydi. Posta. Tekkeler kapatılınca işsiz kaldı tabii. 51 yılında 74 yaşında vefat etti. Erzurumlu şair Nef'i'nin meşhur bir kıtası vardır, duymuş olabilirsiniz. Tahir Efendi ile takışmışlar. Müftüymüş de Tahir Efendi, köpek demiş. <laughs> Nef'i'ye, Nef'i de bunu 40 kere hak etmiştir yani. Hergeledir, Allah rahmet eylesin de keşke demeseydi, demiş artık. Bırakın o kelbi demiş ya, kelptir o demiş falan. Bunu duymuş Nef'i. Şaire bir şey denir mi? Yazmış, Tahir Efendi bize kelp demiş. İltifatı sözünde zahirdir. Maliki mezhebim benim zira, itikadımca kelp Tahir'dir. Ben demiş Malikiyim, köpek bizde temizdir falan filan. Aradan geçti 2,5 asır. Yıl oldu 1930, 40, 42. Tahirül Mevlevi, Kuleli Askeri Lisesi'nde edebiyat öğretmeni. İlaveten Darüşşafaka Lisesi'nde edebiyat öğretmeni.
Oradaki bir talebesiyle tanıştım ben ve Tahirül Mevlevi'nin eliyle imzaladığı 3 kitabı kütüphaneme koymam nasip oldu. Talebesi verdi bana, başka kimse bunun kıymetini bilmez dedi, sana vereyim dedi. Orhan Güreli, oğlum Orhan'a diye imzalamış. 3 kitap. Neyse, bu bahsin dışında kalsın. Tahiriye adı, Sadık isimli matematik öğretmeni Tahirül Mevlevi'yi kızdırmak için demiş ki, Nef'i diyor ki kelp tahirdir, Tahir Hoca. Ne dersin? Kelp tahir midir değil midir? Köpek temiz midir değil midir yani? Hocaya güya fetva soruyor. Fakat Tahir isminden dolayı fena bir giydirme yapmış. Şimdi Tahirül Mevlevi'yi dinliyoruz. Cevap şu. Sadık Hoca, kelbin tahir olup olmadığı ihtilaflı bir mevzudur. Fakat sadık olduğuna asla şüphe yoktur. Mezbur hayvan dört mezhepte sadıktır. <laughs> Adamın adı Sadık. Nükteye bakar mısınız? Ya bu, bakın, çok az kişinin duyduğu bir şey. Nabi merhumun Medine'de Resulullah için yazdığı gazeli biliriz değil mi? Sakın terki edepten kûyi mahbubi hüdadır bu. Nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Diye başlar. Müraati edep şartıyla gir Nabi bu dergaha, matafı kutsiyandır bu, segahi enbiyadır bu diye biter. Arada 3 beyti atladım. Hikaye malum. Malum mu? Anlatayım mı? Kısaca anlatayım mı? Hacca gidiyor kafile. Medine'den geçiyorlar. Sabah namazına yakın şehre girerken Medine-i Münevvere'ye ağanın uyuklamakta olduğunu görüyor Nabi. Yanında bir ağa var. Ağa kısmına da dikkat etmek lazım tabii. <laughs> Sponsor. Uyuyunca münasip görmemiş şimdi. Medine'ye böyle böyle girilmez demiş. Onu uyandırmak istiyor. Gazelini okuyor yüksek sesle. 5 beytten ikisini okudum ben. Şimdi tamamını okuyalım. Habibi Kibriyanın habgahıdır fazilette. Tefevvuk kerde-i arşı Cenab-ı Kibriyadır bu. Bu hakin pertevinden oldu deycuri adem zail. Amadan açtı mevcudat çeşmin tutiyadır bu. Felekte mahı nevbabu selamın sine çakidir. Onun kandilidir hurmatlayı nuri ziyadır bu. 5 beyit gür bir sesle okununca ağa uyandı tabii. Kendine geldi. Durumu da anladı sebep. Şehre giriliyor, Kubbetül Hadra görünmüş, ne uykusu, ele güne karşı ayıp olur falan, Resulullah'a karşı edepsizlik olur. Toparlanmış ama bir taraftan mahcup. Nabiye diyor ki, Üstad diyor aramızda kalır değil mi diyor. Hani laf çıkmasın falan. Tabii diyor, dedikodu etmeyiz ağam diyor. İyi de Nabi bu dedikoduyu elbette etmedi, etmez. Peki Hayati Hoca 2024'te Kartal'da anlattığına göre bu sır bir yerden çıktı herhalde. Ne oldu? Çıktı tabii. Şehre giriyorlar. Müezzin efendiler ezanı bitirdikten sonra bu şiiri okuyor. Hayda. Bu nasıl bir şey? Nereden biliyorlar? Nabi'nin geleceğini nereden biliyorlar? Hakikaten soru üstüne soru, üst üste sorular, soru içinde, akıl olmazların soru içinde. Kime sorduysa cevap alamıyor. Epey zorlanıyor Nabi merhum ama en son baş müezzin izah ediyor, sırrı veriyor. Biz Resulullah'tan rüyada öğrendik diyor üstad. Nasıl oldu diyor, bize anlattı, bu şiir ezberledik. Ümmetimden Nabi'yi karşılayın dedi. Titremeye başlıyor Nabi. Ümmetimden Nabi dedi mi diyor. <laughs> Evet diyor, yemin et diyor. <laughs> Yeminlerini alıyor ve sevincinden bayılıyor. Bakın buraya yakın bir yerde Karacaahmet Mezarlığı'nda yatar. İşte bu gazele bugüne kadar ben diyeyim 50, siz deyin 100 şair tahmis yapmıştır. Benzer mısralar yazmıştır. Tahirül Mevlevi'den size 30 mısra okuyup yormayacağım. Ama müsaade buyurun, 6 mısra. İlk kıtayı bir okuyayım, anlatacağım hikaye var. Yani ben 6 mısra okuyacağım ama siz bilin ki 30 mısra o. Her beyti altılamış, teslis etmiş, altılamış. Allahümme salli ala Muhammed. Kemali suz ile tahir de madem yalvar Allah'a. Seni tekrar sevk etsin dil efkârane ol raha. Şeref yab olduğun demde o alül al olan caha, salatı müznibanen eyleyip takdim ol şaha, müraati edep şartıyla gel nabi bu dergaha, mataf-ı kutsiyandır bu, segahi enbiyadır bu. Bir şeye dikkatinizi çekmek isterim. Nabi'nin mısraları üzerine ilave yazıyor bunları. Yazdığı gün 20 yaşını geçmiş olamaz. Kesin olarak söylüyorum çünkü bir mektuptan çıktı. Mektubun tarihi var altında, imzalamış 1897. Nabi Tahirül Mevlevi 1877 doğumlu. 20 yaşını geçmiş olamaz. 18, 19, 20 yaşında yazdı yani. Nabi çapında yazdı. Ve sual şu, 100 yılın başında böyle yazabilen insanların yaşadığı şu ülkede bugün anlayabilen okumuşlar kalmadıysa merak etmeyeyim mi? Ne oluyoruz diye. Kızınca da kız oluyor. <laughs> Türkçe.
Melekler pasbandır asitanında bila fasıl, ki ağuşunda olmuştur o mahı hale ve şamil. Beni için eyledin ya Rab ona yüz sürmeye nail. Füyuzu haki kudsünden bırakma çeşmimi atıl. Bu hakin pertevinden oldu deycuri adem zail. Amadan açtı mevcudat çeşmin tutiyadır bu. Yaş 19-20, Tahir Olgun. Anlatacağım hikaye şu. Tahir Olgun bu şiiri ustasına gönderiyor. Mektubun altına da şunu yazmış. Üstad, haddimizi aştık, böyle bir halt ettik. Fuzuli'nin su kasidesine de bir nazirecik yazdık. Haddimizi aştık, pek sudan bir şey oldu. Lütfen tetkik buyurun diyor, utana sıkıla. Yaşı 20. Mektubu yazdığı kişi kim? Kendisinden 5 yaş büyük, Üsküdar'da postnişin, o da Üsküdar şeyhiydi, Mevlevihane'de Ahmet Remzi Akyürek. 1944'te öldü. Tahirül